Emekliye ve memura seyyanen zam ve maaş farkı ödemesi ne zaman? Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu haber memur, SSK, Bağ-kur emeklilerini yakından ilgilendiriyor. %17.55 artışın yansıtıldığı aylıklarını alan memurlar, ilave 8.077 liralık seyyanen zammın ne zaman yatırılacağını merak ediyor. Tarih için ipucu gelirken bir fark ödemesi de memur emeklileri için yapılacak. SSK ve Bağ-kur emeklilerinin ise zamlı maaş ödeme süreci başladı. Peki kim neyi hangi tarihte alacak? Haberimize devam edelim. Hem memurlar hem de emekliler için Temmuz zam ayı oldu. 5 Temmuz'da zam oranları belli oldu. Ardından da mecliste yapılan ek iyileştirmeler devreye alındı. Memurlara %17.55'lik zammın yanı sıra 8.077 lira seyyanen artış yapılırken SSK ve Bağ-kur emeklilerin %19.77'lik, memur emeklilerinin de %17.55 çıkan zam oranları da %25'e yükseltildi. Zamlı maaşların ödemeleri başlarken kimilerinde fark ödemelerini bekliyor. İşte detaylar. Memurlar ayın 15'inde %17.55 artışın yansıtıldığı maaşlarını aldı. Tüm memurlar için hayata geçirilen 8.077 liralık seyyanen artış ise yasa 15 Temmuz'da resmi gazetede yayınlandığı için ek bordro ile ödenecek. Memurlara %17.55 artış için 14 günlük zam farkı verilmesi söz konusu. Ancak seyyanen 8.077 lira için 15 tarihinden itibaren geçerli olması nedeniyle 1-14 Temmuz tarihlerine ilişkin bir fark oluşmadı. Memura yapılacak 8.077 lira tutarındaki seyyanen ödeme için ek bordro düzenlenecek. Ardından da bu ödeme yapılacak. Seyyanen ödemeden herhangi bir vergi, sigorta primi kesintisi yapılmayacak. Ödemenin 21 Temmuz'dan sonraki hafta içinde 24 ila 28 Temmuz arasında yapılması bekleniyor. Memur emeklileri de fark alacak. Bir fark da memur emeklilerine verilecek. Memur emeklileri maaşlarını her ayın 1'i ila 5'i arasında alıyor. Ocak ve Temmuz aylarında zam oranları beklendiğinden maaşlar artış yansıtılmadan yatırılıyor. Ardından da farkları veriliyor. Temmuz ayı aylıkları Kurban Bayramı nedeniyle daha da erken yatırıldı. İkramiyelerle birlikte maaş ödemeleri yapıldı.
%25 artış için zam farkı hesaplara yatırılacak. Ayrıca memur emeklileri arasında maaşını 3 aylık alanlar da bulunuyor. Bu emeklilere de maaş ödeme dönemine göre 1, 2 ya da 3 aylık zam farkı verilmesi söz konusu olacak. Emekliler hesaplanan zam farklarını bu ay Temmuz ayı içerisinde alacak. Bunun için gözler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yapacağı açıklamaya çevrilmiş durumda. Peki zamlı SSK emekli maaşları ne zaman yatırılacak? SSK emekli maaşları ödeme takvimini ekranda görüyorsunuz. Tahsis numarası son rakamlarına göre emekli maaşları yatırılacak. Aynı şekilde Bağ-kur emeklisi zamlı maaşları da tahsis numarasının son rakamlarına göre 25'i, 26'sı, 27'si ve 28'inde yapılacak. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de 7500 lira emekli aylığı alanların maaşlarına zam yapılacak mı? %25'lik zam emeklilerin kök aylıklarına uygulanacak. Kök aylığı 6000 lira ve altında kalanların emekli aylıkları Temmuz ayından sonra da 7500 lira olarak ödenmeye devam edecek. Kök aylığı 7000 lira olanın aylığı 8750 lira olacak. Kök aylığı 6000 lira ve altında olanlar yıl sonuna kadar 7500 lira alacak. Kök aylığı 6500 lira olanlar Temmuz ayı itibariyle 8125 lira. Kök aylığı 7000 lira olanlar 8750 lira ve 7500 lira olanlar 9375 lira aylık alacak. Yani sonuç olarak emekli zamları kök aylığa yapılmış durumda.